Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz yılbaşı geliyor. O yüzden Rich yeni seri çıkarttı. Hem pirinç dekopajda hem sticky'de. Bu pirinçleri kullanarak sizlerle bugün bir çalışma yapacağız. Hemen hızlıca hediye verebileceğiniz bir çalışma yapacağız. Çok güzel kombin ürünler var. Yani kombin kullanabileceğiniz kağıtlar var. Bakın mesela hemen bir örnek göstereyim. Şurada yılbaşı çorapları olan bir ürün var ve aynı renklerde de çizgili bir ürün daha var. Bunları çok güzel kutularda veya ürünlerde dekoratif amaçlı kombin kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ama bugün benim seçtiğim kombin P11016 ve 17. Bakın su yeşili şöyle çok tatlı, ikisinin kombini çok da güzel olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda burada çok güzel kara tahtalar var, çok güzel ekoseler var. Boyuyorum.com'da incelemenizi öneririm. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi bir kavak kutum var. Üzerinde bunun kuşu var ama vidalı olduğu için ben çıkarttım. Dekopaj yapıştırırken elimin altında olmasın. Kapağımı tabii ki dekopaj yaparken ne yapıyorum? Hem dekopaj hem sticky yaparken ilk önce açık renge boyuyorum. Ham malzemelerde normal master akriliklerimizi de kullanabilirsiniz. Multi surface'leri de kullanabilirsiniz. Dekopaj tutkalımı aldım. Artık bu kısımları çok iyi biliyorsunuz. Evet. Şöyle dekopaj tutkalımı sürdüm. Şu kısmını alacağım. Hiç hava kabarcığı kalmadan. Çok kolay yapıştı. Bakın kağıdın zemini beyaz olduğu için zaten ben beyaz boyadım. O yüzden bütün bu desenler çok güzel bir şekilde çıktı ve çok cici bir dekopaj. Şu kısmını dekopaj yapmayacağım. O yüzden bakın şu şekilde dekopajımı kesiyorum. Evet, alt kısmına da şöyle bir kombin seçtim biliyorsunuz. 11.017 numaralı çizgili olan, hem şu çok yeşiller birbirini tamamlıyor. Alt kısmına da dikey bir şekilde bunu yapıştırıyorum. Kaldırıp tekrar yapıştırabiliyorsunuz biliyorsunuz.
Evet, şu kenar kısım var ya, buraya Wooden Wax Medium sürdüm. Şimdi de sardunya rengini süreceğim. Ve zımparalayacağım. Hani bu kadar dekopaj yaptık. Arada da bir işlem yapalım. Burada da bir şu yeşilimizin tonuna uygun hafif zımparalı bir eskitme istiyorum. Tamamen de pirinç dekopaj gitmeyelim. Ama siz yine de tabii ki sadece pirinç dekopajda gidebilirsiniz. Bunu süreceğim, kurutacağım ve zımparalarla açmalar yapacağım. Evet, kenar kısımlarını zımparaladım. Biraz waxlarla gölgelendireceğim ama önce bir iki yazı yazmak istedim. Şu 224 numaralı New Stencil'dan kestim şu kısmı. Şu kısımda şu kestiğim için biraz bantlarla da tutturuyorum çünkü yuvarlak bir şeye stencil yapmak gerçekten zor. Çok hafif. Stencil yaparken her zaman pomponumuzda ya da stencil fırçamızda çok az boya alıyoruz. Şöyle sadece desen gibi küçük küçük. Şurada böyle bir markaymış gibi. Şimdi wax'ımı aldım elime. Şöyle kenarlardan şu eski bir fırçamla, çünkü ince bir yer yaptığım için ince fırçalarımdan eskimiş olanı kullanıyorum. Şöyle hafif, ben çok yılbaşında eskitme sevmem ama bu wax her şeye yakışıyor. Biraz hem şöyle olgunlaştırıyoruz diyelim. Biraz gölge veriyorum bakın. Şu dip kısımlarına. Hem göz tamamlıyor orada bir gölge olduğu zaman. Hafif gölge veriyorum. Şöyle bakın, hala bir şey aldım. Peçeteme sildim. Ve hala onunlayım. Şöyle dip kısmında biraz eskitme havamı veriyorum. Bu şekilde bakın. Çok daha iyi durdu. Üst kısmında da aynı şeyi şöyle şu köşelerde istiyorum.
Wax fırçalarıyla da yapabilirsiniz. Onlar biraz büyük olduğu için şöyle ben küçük eskimiş bir fırçamı böyle wax işi için kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kutuyu hemen çok kısa bir süre içerisinde yaptık. Bu yeni pirinç kağıtlarınızda siz de hem böyle MDF ya da ham, ki bu kavak bir üründü, ürünleri boyayabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz, çok şeker kutular hazırlayabilirsiniz. Ya da evinizde var olan kutuları, artık sıkıldığınız, değiştirmek istediğiniz kutuları da bu yeni pirinç serimizle çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bütün hepsini boyuyorum. Koma zaten yükledik. Kombinler halinde uygulayabilirsiniz. Mesela bakın çok tatlı oldu. Bunu hani sofralarınızda veya ağaçlarınızın altında ya da işte dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Hem geyiklere hem çam ağaçlarına kullanması oldukça kolay. Sticky'leri sadece yapıştırıyoruz. Pirinç olanları da dekopaj tutkalıyla uyguluyoruz. Altı açık renk olmak kaydıyla. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.